Online My League'imizde sezon sonuna geldik. Biz de sezonu sadece 2 mağlubiyetle bitirdik. Playoff'lardayız. Playoff'taki rakibimiz New Orleans Pelicans. New Orleans Pelicans'ın takımına baktığımızda CJ McCollum, Cam Thomas'ı getirmişler. Nick Claxton'ı getirmişler. Mark Williams'ları var. Trey Murphy, Jalen Johnson. Oğlum New Orleans Pelicans çok iyi bu arada. Ama bilgisayarın takımı. New Orleans Pelicans'ı bilgisayar yönlendiriyor. İlk maçımızı bilgisayara karşı yapacağız. Normal sezonda neler oldu? Nasıl bitti onu anlatayım biraz size. Batı'da biz domine ettik zaten. 27'ye 2 gidiyoruz. Ama Doğu'ya baktığımızda Chicago Bulls mağlubiyeti olmayan bir takımdı ve sadece bir mağlubiyet aldı. Benim kaybettiğim, uzatmalarda kaybettiğim LeBron'un o step back şutunu hatırlıyorsunuzdur. Uzatmalarda kaybettiğim Chicago Bulls bir mağlubiyetle sezonu kapattı. Peki bu bir mağlubiyeti kim aldırdı? Benim bir önceki bölümde yendiğim Milwaukee Bucks. Aslında buna karşı çok zorlanmamıştık. Berke'nin yönlendirdiği Milwaukee Bucks. Çok zorlanmamıştık. Ama Berke bu Chicago'ya 23 sayı fark attı. Yani ligde garip bir şey var, denge var. Benim yenildiğim takımı benim yendiğim takım çok rahat yenebiliyor vesaire gibi olaylar var. Mesela bu ikinci New York Knicks'te bu Milwaukee Bucks'ı yenmişti. Playoff'lar bize ne izletecek? Çok merak ediyorum. Batı'da Memphis Grizzlies'in iyi olduğu söyleniyor. Normal sezonda maç yapamamıştık onunla. O maçı simüle etmek zorunda kalmıştık. Ama playoff'larda bir tehdittir. Yani Ja Morant'i vesaire çok iyi kullanıldığı söyleniyor. Tabii ki o da ilk turda Clippers'la, yani Cem abinin takımıyla eşleşmiş. Onu da onun kanalından izleriz artık, bakarız. Burada benim rakibim muhtemelen Denver olacak bir sonraki turda. 3-1 öndeler. Burada 4-0 biten bir eşleşme var. Aslında 4-0 bu, şu an 3-0 gözüküyor ama aslında 4-0. Bu 4 maçta yakın gittiği söyleniliyor. Hatta bakalım box skorlara bak. 65-58, 7 sayı fark var ve 7 sayı fark son çeyrekte oluşmuş. Yani son çeyreğe berabere girilmiş. Son çeyreği çok iyi oynayamamış 3. maçta. Ömer Baba ki Luka Doncic'le bana 55 sayı atmıştı. Oradan hatırlarsınız. İlk maça baktığınızda yine 8 sayı farkla burada. İkinci maça baktığında da 7 sayı. Yani çift tane olmadan her maç hemen hemen son topa giderek kaybedilmiş bir seri. Lakers Denver serisi gibi. Dallas elenecek burada. Bu arada diğer ödülleri de göstereyim size. LeBron James en değerli oyuncu oldu 27-7-8 ile. Victor Wembanyama yılın çaylağı. Robert Williams Berke'den çıktı yılın 6. adamı. Giannis yılın savunmacısı da Berke'den çıktı. Giannis MVP'lik yarışında da vardı ama çaktık onu orada. Coby White var. En çok gelişme kaydeden oyuncu olmuş. Jalen Brunson var. O da Doğu ikincisi bir takımda. Yılın clutch oyuncusu olmuş. Yılın koçu da Chicago Bulls'un koçu Billy Donovan olmuş. Şimdi playoff'lara özel önce bir rotasyon oluşturmak istiyorum. Çünkü ya da şöyle bir şey deneyeceğim. Playoff'larda rotasyonu şöyle düşündüm. Çok eski bir taktik olan ilk 5 ikinci 5. Altyapılarda çok kullanılırdı çok eskiden. İlk 5 ikinci 5 Taktiğiyle oynayacağız. Yani ilk 5 çıkacak, ikinci 5 girecek. Hatta onu da hemen ayarlayayım. Coach Settings'ten mi ayarlıyorduk? Evet. Değişiklikleri ben ayarlayacağım. Playoff'larda biraz daha ipleri elime alacağım. Normalde Hall of Fame'e karşı maç kaybettiğim söylenemez çok fazla. Hall of Fame'i nasıl yeneceğimi biliyorum. Fake'imi gösterdim. Çembere gidiyorum. Austin Reaves'de orta mesafem fade ve isabetsiz. Hall of Fame'e karşı kazanacağım bu maçları. Ama şöyle normal sezonda 2 mağlubiyetim var. Birini Hall of bilgisayar takımına karşı kaybettim. Onu da söyleyeyim. O da enteresan bir istatistiktir ama yani yatarak oynuyordum. Onu da açıklayayım buradan. Yatarak oynadığım için o maçı kaybettik ama şimdi hepinizin önünde bu maçı çok rahat kazanacağız. Hatta bu seriyi 4-0 geçeriz. 4-0 geçtikten sonra Batı'da rakibimiz kim oluyordu lan? Denver Nuggets olacak. Denver Nuggets da kapalı kutu. Denver Nuggets'ta da oynamadım. Şöyle D'Angelo Russell, Hachimura. Hadi playoff'lara sokarak başla Hachimura. Eline sağlık Hachimura. Cam Thomas çembere gidiyor. Orta mesafesine gitti. Cam Thomas kaçırdı. Hachimura ile sokarak başlamak da güzel oldu. LeBron James çok uzaklardan atmadı. Şöyle LeBron James, D'Angelo Russell ikili oyunu oynayalım. LeBron James'e dönelim. LeBron James üçlü öne yolladı. LeBron James. Gecikme yoksa, lag yoksa, ping yoksa şut kaçırmam. Şut kaçırmam ya. Online gecikmesinde şut kaçabiliyor evet. Ama offline'a karşı boş şut kolay kolay kaçırmam. Nick Claxton bile ooo saçmalıkla mı başlarız böyle? Blok koyduk ama maalesef sayı olarak geri döndü bize. Austin Rivers boş. Yok, Austin Reaves ya.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Austin'leri karıştırdım bir an. Şut kaçırmam dedikten bir saniye sonra erkekler. Austin Reaves'e kaçırdım ama Austin Reaves'in şut stilini bir türlü oturtamadım. 7 dakikalık çeyrekler olduğu için 5 dakika oynatacağım ilk çeyrekte ilk 5'i. 2 dakika kala böyle 2,5 dakika kala falan ikinci 5'i oyunu alacağım. Aynen üçlük mü atacaksın lan? Atıyorsan at bak, savunmuyorum. Cam Thomas pasını verdi Brandon Ingram'a. LeBron James çek rebound'u. Oo. Playoff'lar biraz sert başladı bizim için. Yani bilgisayar bile playoff'larda sert başladı. Sorun yok ama. Sorun yok. Alacağız alacağız. LeBron James üçlükte boş. LeBron James üçlüğünü yolladı. Kral 2 üçlükle başladı maça. Cam Thomas çembere gitti. Austin Reaves'e zıpladık. LeBron çek rebound'u, hadi çıkıyoruz. Yani Austin Reaves'e biraz alışmam lazım. Austin Reaves'e artık alışmam lazım. Çünkü playoff'larda işime yarayacak bir oyuncu. O Cam Thomas'la mı savunuyorsunuz LeBron'u? Eyvah derim. Sizin adınıza çok kötü bir eşleşme. Biri boş. Hachimura boş. Boş adamı bulduk. Rui Hachimura. Üçlük olur yarız. Üçlük yağmuru var bugün. Playoff'larda üçlük yağmuru var. LeBron, Anthony Davis. Anthony Davis'i az kullanıyoruz. Hadi onu da biraz fazla kullanalım. LeBron çembere gidiyor. Yine biri boş. Hachimura boş. Hachimura bir üçlük daha mı? Rui Hachimura 3'te 3 üçlükle başladı. Yani ben açıkçası zorlanacağımı düşünmüyorum. Şampiyon olacağımı düşünüyorum. LeBron, Jose Alvarado. Yine ters eşleşmeyi aldık. Nereden yardıma geleceksiniz? Oradan koyalım üçlüğü. D'Angelo Russell ekstra. Austin Reaves üçlüğünü yolladı. Oh be. Sonunda Austin Reaves ya.
Lazımsın bu takıma. Hadi ikinci beşi alalım şimdi. İkinci beşimiz sahada bu arada. Farkon. Max Christie. İkinci beşte üreticim yok. Aslında playoff'larda yani beni şu an zorlayan rakip yok tabii ki karşımda ama playoff'larda karşıma zorlayan bir rakip geldiğimde köşe Dennis Smith Jr. fake'ini gösterdi. Şöyle yapabiliriz. Jaime Jaquez çembere gitti. Turnikesi basket faul olmadı. İkinci beşe Austin Reaves'i atıp ilk beşe 2 numaraya Taurean Prince'i falan koymak gibi. Bu arada Max Christie yerine Taurean Prince girecek tabii ki de. İlk beşe Taurean Prince'i koyup kenardan Austin Reaves'i getirmek. Topu yere vuracak adam eksikliği var çünkü kenarda. Dennis Smith Jr. ile üretemem. Jaime Jaquez'le üretemem. Bunlar iyi tamamlayıcı parçalar. Kelly Olynyk bu arada normal sezonda işime çok yarayan oyunculardan biri olmuştu. Dennis Smith Jr. smaçla bitir. Güzel. Bogdan Bogdanovic Bogi'yi kaçırdı. Hadi çıkıyoruz. Haydi çıkıyoruz. Jaime Jaquez. Jaime Jaquez çembere kadar gidersin oğlum. Fake'ini gösterdim. Bogi'yi zıplattın. Eline sağlık Jaime Jaquez. Adamın hamine koyar. İlk çeyrekte ikiye katladık bu arada. Çok rahat olacak. Kelly Olynyk fake'ini göster. Al arkana, ye onu. Ye onu oğlum. Kelly Olynyk yersin onu. Ekstra. Ekstra. Fake. Çembere. Max Christie pasını ver. Çok kötü bir hücum. Jaime Jaquez pasını verdi. Kelly Olynyk el üzeri kaçırdı. Kelly Olynyk çembere oğlum. Çembere oğlum. Çembere Kelly Olynyk. Basket faul. Basket faul bu arada. Yani faul bir gün önce falan verilmişti. Ama sıkıntı yok abi, alırım basket faulü. Dennis Smith Jr. bir smaç daha mı be? Bir smaç daha mı Dennis Smith Jr.? Atletik. Köşe. Jaime Jaquez koyar. O da koyar. O da kaçırmaz ki. Hop. Jaime Jaquez yeter, buradan kaç tane daha atacaksın? 15 sayı oldu Jaime Jaquez. 38-55 dağıttık ya bunları. İlk maçtan mesajı verdik. İlk maçtan bu mesajı bütün lige verdiğimizi düşünüyorum. Sadece New Orleans Pelicans'a, bilgisayara, CPU'ya değil. Bütün lige mesajımızı verdik. 38-57. Yani şöyle bir artısı var. İlk turda bilgisayarla oynamanın. Şimdi ilk turda oyuncuyla oynuyor birçoğu. Ben ilk turda bilgisayarla oynuyorum ve takımca biraz daha ısınabiliyoruz. Yani Austin Reaves'in şut stilini deneyebiliyorum mesela. Rui Hachimura'ya veriyorum, orta mesafe sokuyorum mesela. Biraz daha ısınıyorum yani bir sonraki turlar için, bir sonraki eşleşmeler için çok daha iyi oluyor benim için. Ama çok fazla bilgisayarla oynamak da bu oyunda, online myLeague'de ritminizi bozabiliyor. Nasıl bozuyor? Release'ler aynı olmuyor. İşte internet gecikmesi oluyor vesaire vesaire. O da bir tık artıları eksileri olan bir konu. LeBron'la bir de faul sokabilsem çok iyi olacak. Bir tane floppy oynayalım. Bu arada ya boş ver floppy'yi, boş ver floppy'yi. Hadi Anthony Davis'te ilk sayılarını atalım. İkinci devreye girdik. Anthony Davis'te sayımız yok. Tamam, D'Angelo Russell'a asist yapmayı tercih etti. Ya bilgisayarda böyle bir arıza var. Eğer mismatch'i alırsan, uzun oyuncu kısa oyuncuyla kalırsa hemen ikili sıkıştırmaya geliyorlar. Sen de o şutu sokabilirsen kazanabiliyorsun. O yüzden bilgisayar maç kaybetmek bana çok saçma geliyor. Eğer odaklanarak oynuyorsan. Ingram seni de takaslayacaklar zaten ya. Boş ver. Boş ver New Orleans Pelicans işlerini. Seni yollamaya yer arıyorlar. Brandon Ingram'ı Alperen Şengün'e karşı teklif etmişler. Tabii ki olumlu bir cevap gelmemiş. Bakalım Alperen seneye Benim için bir soru işareti. Bakalım neleri daha iyi yapmaya başlayacak. Şu seti, bak şu seti bilgisayara karşı çalıştığını görüyorum ve off ball yapan bir takım varsa da bu set çalışabiliyor. Austin Reaves boş mesela. Ulan niye atmadım ki? Niye atmadım ki? Ya yine çalıştı da bu sefer şut atmamayı tercih ettim. Bir daha oynuyoruz aynı seti. D'Angelo Russell'la böyle çembere kadar gidebiliyorum. Anthony Davis tepede boş. Üçlüğünü yolluyor. Brick. Set çalıştı ama ben çalışmadım bu sefer. LeBron James spinini attı. Zıpla Zion. Zıpladı Zion. Sol eliyle LeBron James zaten Zion'ı ne zaman görse bir ders veriyor. LeBron James de orta mesafemiz. LeBron James kayarak orta mesafesi. Yeşil, yemyeşil. 10'da 9'la atıyoruz bu maç LeBron'la. 10'da 9. İşte bu adam bu yüzden MVP. Playoff'larda da gösteriyor. Ya geçen videonun yorumlarında şöyle bir şey gördüm. Biri demiş ki senin bu sürekli LeBron James övüşünü ne yapacağız falan. Ulan adam benim takımımda oynuyor. Online myleague, yani Lakers'ı seçtik. Takımda da LeBron James var. Şimdi ben içerikte bu adamın adından bahsetmeden nasıl anlatabilirim ki bu maçları? LeBron James sayı atıyor. Ne diyeyim? Mesela LeBron burada blok koydu. Hadi git işine LeBron James. Ya adını bile kullanmayayım mı? Enteresan yani, ne istiyorsunuz benden bilmiyorum ama LeBron James'in adını dahi söylediğimde triggerlanan, tetiklenen bir tayfa var. Kendinize bir baktırın derim. Çok sağlıklı bir şey değil. Böyle bir komplekste yaşanılmaz. Mesela biri de shorts attığımız shorts'a öyle demişti. Her şeyi LeBron hakkında yapıyorsun demişti. Halbuki Instagram'ıma şu an girin bakın. Instagram'da 80 tane Reels'ım vardır. Sadece ikisinde, üçünde LeBron James'in adı geçiyordur. Ama o lavuk, o herif sadece LeBron James'in adını görüyor. Çünkü onun için hayat LeBron James Jordan tartışmasından ibaret. O hayata başka türlü bakamıyor. Basketbola başka türlü bakamıyor. Sadece onu görüyor ve orada tetiklendiği için ben sadece onu yaptım diye düşünüyor. Rahat olun biraz ya. Ben bu kadar önemsemiyorum bu tartışmayı ya. Kim daha iyiyse daha iyi kardeşim. Ne olacak? Aman siz de salın biraz. Bu arada Michael Jordan'ın da o haberleri gördünüz mü? Michael Jordan'ın Chicago'daki maçlarda fazladan top çalma blok yazıyorlarmış. İstatistikçi herifler açıkladı falan filan. Dennis Smith Jr. çembere oğlum hepiniz de zıplıyorsunuz. Ne zıp zıp adamlarsınız. Hop Taurean Prince ya ayağa atma şu pasları ya. Bir guardda en nefret ettiğim özelliktir. Şu pasları eline at abi herifin. Ayağa pas atıyorsun ya. Taurean Prince koy. Oğlum bu Jaime Jaquez ne böyle ya? Takımın en iyi oyuncusu. Boş verin LeBron James'i falan. Jaime Jaquez. Orada gelmiş lan rakip. Rakip gelmiş. Onu ne yapacağız? Fark 14'e kadar inmiş. Lan muhabbet ediyorduk. Fark 14'e inmiş. Şimdi de 12'ye indi. Bir dakika beyler. Son 5 dakika vidaları sıkalım. LeBron şu maçı bitir ya bize. Şu maçı bitir bize. Basket faulümüzü alalım. Tamam, faul. Çizgiye gittik. Hachimura köşeye. Austin Reaves alır almaz üçlüğünü yolladı. Austin Reaves konteste şut soktuk. Enteresan. İlk defa görenler beğensin. Austin Reaves'ler de. LeBron çembere. LeBron çembere. Spin. Oo, turnover. Yo, Anthony Davis'te top. Anthony Davis, Jalen Johnson'ı yersin.
Austin Reaves ne alaka sen burada ya? Gitsene köşeye. Tamam, biraz vidalara sıktık. Hemen hemen 16 sayılık üstünlüğümüzü aldık. Austin Reaves koy lan bir tane daha. Eline sağlık lan Austin Reaves. Eline sağlık. Bak senle de ritim bulursak bizi kimse yenemez. Hop Rui Hachimura bir tane daha koy. Rui Hachimura. Jaime Jaquez. Bunları çok beğendim. LeBron zaten her zaman aynı. Bu arada Anthony Davis'te 10 reboundumuz var. 0 sayımız var. Maç bitmeden Anthony Davis'e de bir tane atmamız lazım. LeBron'la ama burada smacı vuracağım ya. Burada smacı ya turnike oldu. Olsun. Yine Anthony Davis'e atamadık. Haydi LeBron to Anthony Davis alley-oop'uyla şu maçı bitirelim. İlk maçı kazanıyoruz. 32 sayı farkla 70-102. Zorlanmayacağız. En azından ısındığımızı gösterelim size. LeBron ver bakalım, Austin Reaves'e hala alıştık mı? Evet, güzel. İkinci maçta da Austin Reaves'e üçlük atabiliyorsam playoff boyunca Austin Reaves'i çok kullanacağız demektir. Çembere, çembere, çembere. LeBron James değirmen smacı bu yaşta 100 yaşında yine değirmen smacı vuruyor. Farklı bir insan, farklı bir atletizm. Steroid alınca böyle oluyor herhalde. LeBron James spinini attı. Anthony Davis'e bu sefer erkenden sayılara başlayalım Anthony Davis'te. Aynen öyle. Aynen öyle. Kaçırarak başladı. Anthony Davis üçlük sok lan bari deyip şut atmama. Anthony Davis çembere gitti. Orta mesafesi yine kaçırdı ama rebound onda Anthony Davis tamam, daha agresifiz. Bu maç Anthony Davis'te daha agresifiz. LeBron çembere gidiyor. Hop Hachimura. Hachimura yine mi? Yine mi Hachimura? Oğlum kaçırmayacağım. Playoff'takiler. Dikkat edin. Batı konferansı, Doğu konferansı. Şampiyon geliyor. Haberiniz olsun. Kötü yorum atanlar. Hepinizin ismini yazdım. Şut sokamıyorsun, sana karşı bilerek şut sokmuyorlar falan diyen herifler. Hepinizin numarasını aldım. Hepinizin plakası bende. Bu şampiyonluk hepinize geliyor. Haberiniz olsun. Bu maçta oyunun verdiği rotasyonla oynayacağım. Kemba Walker'ı soktu mesela. Birden Kemba Walker attı sahaya. Ne alaka? Ne alaka bir adam. Kemba Walker'la orta mesafemizi atalım. Eyvallah Johnson. Anthony Davis. Sendeyiz be Anthony Davis. Mark Williams'ı döversin sen. Eminim. Max Christie boş. Köşeye Jaime Jaquez'e. Jaime Jaquez. Aa! Jaime Jaquez'de boş üçlük kaçırdım. Başımıza taş yağacak beyler. Kemba Walker fake'ini gösterdi. Çembere gidiyor. Aa, Hazard. Hazard. Jalen Johnson Anthony Davis'ten faul aldı. AD gel be. AD gel, devril bu sefer. AD sendeyiz. Alley-oop'u kaldırdık. Anthony Davis sok potaya. Anthony Davis'te agresif başladık. 4 sayı 5 reboundumuz var. Son kapatırken şu seti oynayıp kapatalım istiyorum. Kelly Olynyk'e gitti. Kelly Olynyk fake'ini gösterdi. Çembere gidiyor. Kelly Olynyk bir fake daha. Kelly Olynyk turnikesi. Steps olabilir. Steps koktu biraz. İlk çeyreği kaça kaç kazandık göremedim ama rahat bir şekilde kazanmışızdır. Dennis Smith Jr. köşede Kelly Olynyk. Tepede LeBron. LeBron fake'ini gösterdi. Boşalt, boşalt, boşalt. LeBron Mark Williams'la makara yapar ya.
LeBron step back, çembere gidiyor LeBron. LeBron spinini attı. LeBron James maçla bitiriyor. Bu kadar. Orada 18-23'müş lan. Ben daha fazla fark atmışımdır diye düşünüyordum. Oyunun yaptığı rotasyonlarla biraz daha zorlandık. Kemba Walker falan girdi ya. Kemba Walker'la birkaç dakika oynadık. LeBron götür çembere CJ McCollum'u. Hop, Taurean Prince'den yardıma gelirsen üçlü yersin. El üzeri el altı fark etmez. Jalen Johnson atıyorsan at, atmadı. Mark Williams'tan Jalen Johnson'a bu sefer el üstü bunu atmayı tercih etti. LeBron gitti. Köşede LeBron fake'ini gösterdi. CJ McCollum var arkasında. Jaime Jaquez boş. Jaime Jaquez'de bir kere kaçırdım. Bir kere daha kaçırmam. Asla. Asla. Tekrar 2 dakika gaza bastık ve 10 sayı yaptık farkı. Bu arada muhtemelen LeBron James'in triple double maçı olacak. Jalen Johnson zıplayacaksın. Dennis Smith Jr., Taurean Prince fake'ini gösterdi, zıplattı. Taurean Prince ama öyle kötü bir yere sürdün ki topu. LeBron, CJ McCollum, hop, biri boş, biri boş, yapma, yapma. Hava atışı. LeBron ama CJ McCollum'dan alır gibi düşünüyorum hava atışını. Ne dediniz o işe? LeBron çok rahat aldı. LeBron al arkana. CJ McCollum'a vur bir tane. LeBron James fade away, orta mesafesi, süre bitti. LeBron James perdeyi aldı. LeBron James çembere gidiyor. LeBron James, aa, zıplayın ama zıplayın, poster olsun. Poster yine poster değil. Poster sayar mısın buna? Tamam, daha fazla poster denemeyeceğim. LeBron köşeye Hachimura'ya, Hachimura üçlüğünü koydu. Rui Hachimura. Çek Ribo'yu LeBron. Anthony Davis çekti. O da olur. Ona da varız. D'Angelo Russell pushla tempoyu. D'Angelo Russell çembere gittin. Basket faul olur. Basket faul. Oo, nasıl kaçırdın lan onu? LeBron James koyar mısın be bunu? Hareketli biraz ama Anthony Davis. Bu maç Anthony Davis'in maçı belli. Bazı maçlar vardır. Anthony Davis'in maçlarıdır. Bu maç o. Git çembere, git çembere LeBron. Git çembere LeBron. Austin Reaves. Austin Reaves orta mesafe koysana bana. Tamam, o da olur. D'Angelo Russell asist de olur. Güzel. Güzel. Tamam. Fark yedi. Biraz farkı açmam lazım artık. Bu arada ikinci maçta kazanıyoruz. Çok rahat. Diğer maçları simüle etsem mi ya? Diğer maçları simüle edip de geçebilirim ama 4-0 geçmek istiyorum. Bakalım. Zorlanmadığımız bir ilk tur oldu. Şimdi rakibimiz Denver. Bir sonraki bölümde karşımızda Denver olacak. Denver'a karşı da vura vura geçmeyi planlıyorum. LeBron maçta 35-9-12 yaptı. 22'de 13'le bu maç triple double'ı kaçırdı. Anthony Davis 10 sayı 15 reboundluk. Çok güçlü bir double double. Bu takımın karşısında kimse duramaz.